Madem basın mensubuyuz, izinliyiz, çekim yapalım dedik. Sahili dolaştık. Şimdi sahildeki ünlü bir iş adamımız olan Ali Ağaoğlu'nun malikanesine doğru yürüyoruz. Şu kırk dört dönümlük araziyi bir gezelim bakalım neler çıkacak karşımıza. Evet. Karşımıza bir tavus kuşu çıktı.
Hı?
Ali Bey'in Ali Bey'in çiftliği deyip malikanesinin bahçesi. Bir tavus kuşu. Ali Bey spor kıyafetleriyle bahçesinde bu yasaklı günü geçiriyor.
Evde, evde, evde kal.
Evde kal. Evde kaldı Ali abi. Tavus kuşları, tavuklar.
Ama
Ünlü iş adamımız Ali Ağaoğlu'yla Ortaköy e, sırtlarındaki e, evinde e, güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Neler yapıyorsunuz?
sıkıntılı günlerde e, eski hayatımıza döndük, çiftçilik hayatımıza döndük. Çift, daha doğrusu öyle bir hayatım olmadı da çiftçiliği e, özledik. Çiftçilikle e, evde zamanımızı çoğunu geçiriyoruz. Patates, soğan, domates, aklına ne gelirse burada şeyde bahçede zaten bir sürü hayvanlar var. E, eve yetecek kadar e, sebze de ekiyorum. Hatta mahalleye yetecek kadar sebze de ektim. Onlar, onlarla zamanımı geçiriyorum. Hıyar, domates, biber. Bahçeye çıkıyorum. Bahçe, bahçede, e, bahçeyle zamanımı çoğunu geçiriyorum.
E, şu an evinizin olduğu arazi kaç dönüm?
Bahçede. kırk dört dönüm.
kırk dört dönüm. Evin dışındaki her yer orman, yeşillik ve e, gezdik.
Yeşillik.
Çiftlik diyorum ben buraya. Buraya da çiftlik evinde konuşuyoruz.
E, aşağı yukarı, aşağı yukarı olabilir. Olabilir.
Peki çiftlikte biraz önce gezdik, göreceğiz. Ee, sebze tarlaları var.
Hıyar da, hıyar da yetiştiriyorum.
Domates. <laughs> Neler ektiniz? Neler var sebze?
Vallahi e, neler yok desen daha kolay. Yani e, hıyarından, domatesinden, biberinden, patlıcanına, e, kara lahana, e, fasulye, e, kara, kuzu kulağından tut, e, kiş, kişnişiye kadar, e, marulundan kıvırcığına, yani her, her şey var aşağı yukarı.
Karalahanaya kadar, kuzu kulağı.
Her,
Bahçıvanlık yaptınız mı? Böyle seviyor musunuz bahçe işlerini?
ben hayatım boyunca bahçe şeyiyle, bahçe ve hayvanlarla hep iç içe olmuşumdur. Severim yani. Bahçede de çeşitli e, hayvanlar var. E, severim yani. Şey, doğayı ve şeyi çok severim. Aşığımdır yani. Şey.
Ee, bir avantajınız daha var. Ee, bildiğim kadarıyla tamamı organik ve e, Ne diyoruz?
E, tamamen organik yani bir şey. Hatta tohum tohumları bile yerli tohum ve e, kesinlikle gübre kullanmıyorum.
Yerli tohum.
E, arazideki sonbaharda e, dökülen yaprakları toplatıyorum. E, işte dışarı atmıyorum. Onları üste koyuyorum. Doğal e, gübre kendim elde ediyorum. Yani o e, kendi kendine çürüyen gübreyi onu şey yapıyorum.
Çok güzel.
E, onunla oluyor. Onun için çok da e, hem e, sağlıklı ve doğal, evet doğal.
Doğal besleniyorsunuz yani.
Şimdi ona borçluyum. Bu sadece şimdi e, bu dönemde yapıyoruz bunu ama daha önce de ben bu şeyi bahçede yapıyordum. Se- kışın sera var, serada yapıyorum. Yazın bahçede yapıyorum.
Ali Bey'in e, Ortaköy sırtlarındaki muhteşem arazisi, malikanesinin olduğu arazi çok büyük. Gördüğünüz bahçe tamamen ekolojik, yerli ürün. Soğandan yeşil fasulyeye, mısırdan e, dereotuna ve bala kadar bunlar da kovanları. Yüzlerce tohum, yüzlerce ekolojik doğal sebze, tahıl var, yetiştiriyor. Ali Bey bir bölümü, arazinin bir bölümüne fideler dikmiş. Ee, domates, biber, patlıcan diyor. Soracağız tabii bunları kendisine.
Kişniş, kiş, kişniş mi de, kişniş mi de, kişniş bile var. Şeyine kadar.
Evet, burası domatesdi. Burada bir e, bahçe daha var. Çilek, marul, soğan diyebiliyorum. Hepsinin de e, fidelerin önünde etiketleri var. Bakalım Ali Bey ne ekecek şimdi?
Ya bu kıvırcık, soğan, marul, kıvırcık, marul, tere, tereotu bile var.
Ya da çapalayacak. Tereotu. Domates, soğan, tereotu, marul.
Kara lahana başta var zaten.
Burada aşağı yukarı yirmi beş otuz çeşit e, sebze diyelim.
Ya mıs, mısır var, mısır var, fasulye var, turp var, patates var.
Bahçe ürünü. Yok yok.
Yok yok.
O ne Ali Bey?
Kuzu kulağı. Kuzu kulağı ekiyoruz. Ektik yani. Bak çıkmaya da başladı.
O neymiş?
Reyhan.
Reyhan.
Reyhan. Şu, şu mavi olan reyhan.
Öndeki, evet.
Evde kal günlerini böyle geçiriyoruz.
Evet, Ali Bey'in çiftliği diyeceğim artık. Ali Baba'nın çiftliği. Tavukların olduğu yere geldik. Tavuklarımız, horozlarımız. Şurada sanki keklik görür gibi oldum. Galiba keklik. Keklik midir o?
Tokat tavuğu.
Tokat tavuğu. Gezen tavuk dedikleri bu galiba.
Ya bunlar da yumurta yumurtlayan, boğaz, boğaza karşı yumurtlayan mutlu tavuk yumurtası.
<laughs> Ne dediniz? Boğaza karşı yumurtlayan?
Mutlu tavuk yumurtası.
<laughs> Gezen tavuk.
Gezen tavuk. Hem mutlu tavuk, gezen tavuk. Bak gel yumurta topla.
Şu çilli olan da tokat tavuğu. Ben bunu ilk defa görüyorum canlı olarak. Güvercinlerimiz de geliyor.
Güvercinler nasıl?
Gördüm. Çok iyi. Evcil güvercin bunlar. Yumurta var mı Ali Bey?
Ne? Yumurta var var.
Yumurta var mı? Alalım da taze yumurta yiyelim.
Günde kırk elli tane alıyorum yumurta.
Efendim?
Günde kırk elli tane alıyorum. Yumurta, taze yumurta.
Maşallah. Gençlik enerjisinin nereden geldiği belli. Doğal ürünler. Bal, yumurta, sebze.
Sebze bahçeden.
Bahçeden.
Doğaldır. Bu, bir de ekonomik şeyde para vermiyoruz.
<laughs> Ali Bey'in çiftliği böyle gördüğünüz gibi kırk dört dönüm bir arazi üzerinde yemyeşil bir ormanlık alan. Doğal hayat tamamen muhafaza edilmiş. Tavuklar, ördekler, tavus kuşları, güvercinler, sebze bahçeleri, her şey mevcut. Havuz boş.
Havuzun bakımı yapılıyor.
Havuzun bakımı yapılıyor. Sezon gelecek.
Sezona hazırlanıyor.
Sezon gelecek. Ali Bey buradan Boğaz manzarası muhteşem görünüyor. İşte Çamlıca sırtları. Şöyle bir zoom yapayım. Muhteşem yeşillikler üzerinde kırk dört dönüm arazi. Boğaz Köprüsü ayaklarınızın altında. İstanbul Boğazı'nın muhteşem görüntüsü ve Müştemilatlar, hayvanlar ve insanlar için yapılan yerler.
Allah'ım ne buldu? Kaplumbağa, şey, misafirimiz.
Evet.
Misafir değil, ev, asıl ev sahibi onlar.
Ev sahibi.
Asıl ev sahibi onlar. Biz misafiriz.
Evet. Evet. Tamam.
Zaten altında koyunlar moyunlar da var.
Çatıda bir keçi. Kim bunlar diye bize bakıyor.
Ama
Evet.
koyunlar, Tibet koyunları.
Tibet koyunları mı?
Ha, Tibet koyunu. Keçiler var.
Keçiler ve Tibet koyunları. Yok yok.
Bir senelik et stoğum var. Allah aşkına.
<laughs>
Sebzem de bol.
Onlar da bize bakıyorlar.
Hı.
Doğanın, doğanın
Nasıl güzel hayvanlar değil mi? Çok.
muhteşem görüntüleri diyeyim, ne diyeyim size.
Muhteşem bir Atatürk heykeli.
Muhteşem. Muhteşem.
Bizim varlığımız ona borçlu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Her ne kadar bazıları şey diyorsa da yanına da, yanına da iki tane aslan koyuyor.
Ne derse desin. Çok güzel.
Hı?
Aslanlar.